Merhaba sevgili izleyenler. Bugün İnanç Grup Arama Kurtarma Ekibi olarak iş yerimizde tehlike avına çıktık. Tehlike avı dediğimiz şey nedir? İş yerinde bize zarar verecek, zarar verebilecek olan eşyalar, dolaplar, bunların sabitlenmesi, camlara filmlerin çekilmesi, neler yapabiliriz? Bugün kütüphanemizdeki dolapları ve şirketimizde bazı odalarda bulunan dolapları sabitleyeceğiz. Neden sabitleyeceğiz? Çünkü beklenen İstanbul depreminde veya bizi nerede izliyorsanız oluşabilecek depremde her yüz kişiden üçü eşyalarını sabitlemediği için sabitlemediği eşyanın altında kalarak hayatını kaybedecek. Biz bu, bunu, bugün bunun için önlemimizi alıyoruz. Ee, burada bir kolaylık var bizim için. Duvarlar alçıpan. Alçıpanın bulunduğu, alçıpanın içindeki profilleri mıknatıs yardımıyla bulup o şekilde sabitleyeceğiz. Beton yerde ise vida ve dübel kullanacağız. İyi seyirler.
Kıymetli izleyiciler, İnanç Grup Arama Kurtarma Ekibi olarak bugün şirketimizde tehlike avı yaptık ve sabitlenmesi gereken dolapları sabitledik. Arama kurtarmaya gönül vermiş bir abimiz, Emre abimiz yanımızda. Bu akşam bizleri yalnız bırakmadı. Ona da birkaç cümleyle söz vermek istiyorum. Abi, bize neler söylemek istersin?
Şimdi öncelikle e, Kuzey Anadolu fay hattı şu anda e, aktif olarak e, hareketli ve kırılmamış tek noktası da Marmara Denizi'ndeki noktası. O yüzden bizim için her dakika, her saniye risk oluşturuyor. E, bizim e, bu gerçeği göz önünde bulundurarak bir an önce tehlike avına başlamamız lazım. Kendi evimizde, iş yerimizde e, ve bulunduğumuz ortamlarda başlamamız lazım. Bunu nasıl yapacağız? Eşyalarımızı sabitleyeceğiz. Bizim için risk olan eşyalarla gerekli tedbirlerimizi alacağız ve bir an önce Afet planlarımızı, aile afet planlarımızı, iş yeri afet planlarımızı yapmamız gerekiyor. Depremlerde enkaz altında ölümlerden sonra en çok ölüm eşya altında kalarak, ölüm ve yaralanmalar eşya altında, ev içerisinde eşya altında veya işte mobilyaların altında kalarak meydana geliyor. O yüzden de bizim için ikinci tehlike depremden, enkazdan sonra eşyaların altında kalmak geliyor. Bunun için gerekli tedbirleri almamız lazım. Bir de ben buradan e, izleyenlere şunu söylemek istiyorum. Ailenizde, her ailede mutlaka bir kişinin ilk yardım sertifikası alması lazım. Bu sadece deprem anında değil, hayatınızın her anında ihtiyacınız olacak bir sertifika. En ufak bir şeyde bile, en ufak bir yaralanmada veya bir e, solunum yetmezliğinde bile, solunum kesilmesinde bile bu aldığınız eğitim sizi hayata döndürecek eğitimler. Biz bunu birebir görerek yaşıyoruz zaten. Başımıza geliyor, sürekli yaşıyoruz. Trafikte olsun, evde, çevremizde olsun sürekli yaşıyoruz. Lütfen insanlar bu konuda duyarlı olsunlar ve bir an önce ilk yardım sertifikası alsınlar, tehlike avlarını yapsınlar, aile afet planlarını yapsınlar ve deprem hazırlıklı olsunlar. Çünkü deprem artık kapımızda. Her geçen saniye, her geçen dakika bizim aleyhimize işliyor.
Teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar. Sağ olun.